Nasıl, güzel mi? Daha iyisini siz yapacaksınız inşallah.
Vallahi çok güzelmiş. Satılıksa hemen talibim.
Bizim şu ustalar bir baksın olmuş mu <laughs> dedik.
Çok güzel, harika, mükemmel bir daha iyisini yapacağız.
Maket diyordur abi bunu işte, maket. Neresi maket bunun?
Tayyip Erdoğan yaparsa daha nasıl olacak? Süper ya.
Yerli ve milli. Türkiye'nin gururu, Türkiye'nin. Muhteşem bir coşku var, muhteşem bir heyecan var. Milli gururumuz vatandaşlarımız tarafından büyük bir heyecanla karşılanıyor. Biraz önce Sinop sokaklarındaydık. Herkes telefonlarına sarıldı, kameralarını açtı, videolarını çekti, fotoğraflarını çekti. Şu anda da Gerze'de, sokaklarda, camlarda, pencerelerde herkes bu milli gururu paylaşıyor. Bu gurur hepimizin, bu milletin gururu. Bu gururu bize yaşatan Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz, teşekkür ediyoruz.